Hepinize selam dostlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bitcoin kırk iki bin dolara geldi. Bizim için mükemmel bir haber. Zaten bunu bekliyorduk. Her videomda söylüyorum. kırk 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 geliyor. İşte yüzde yetmiş beş içerideyiz. Bitcoin zaten on beş bin doları görmüş. Daha nereye düşsün arkadaşım? Neyi bekliyorsun? on iki K'yı bekleyen adam, sana söylüyorum. altmış dokuz K'dan on beşe düşmüş. on ikiye düşsen olur, düşmesen olur. Bak dışarıda kaldın. Hiç hoş olmadı. Umarım siz sepetlerden yararlanmışsınızdır, videolardan yararlanmışsınızdır ve çok güzel karlar elde etmişsinizdir. Tıpkı benim gibi. Ee, şimdi bugün çok güzel bir proje incelemesiyle karşınızdayım. Hepinize iyi seyirler diliyorum dostlar. Şimdi arkadaşlar ben bir Telegram kanalı kurdum. Bunu Twitter'da birkaç kişi alım yaptım ama fazla kişi almıyorum. bin bin üç yüz kişi falan var. Ee, çok fazla almıyorum. YouTube'dan kimseyi almadığım için YouTube için de aşağıya link bırakacağım. Açıklamalara, yorumlara. Oradan da bir beş yüz kişi alabilirim. E, o yüzden bu videoyu izleyenler alttaki Telegram linkine tıklayıp grubumuza dahil olabilir. Şimdi biz bu grupta Alex aldık arkadaşlar, tamam mı? Grupça herkes aldı, yani çoğu aldı Alex'i sıfır nokta sıfır altılardan. Bugün Alex sıfır nokta yirmi sente geldi. üç x'ten fazla kar ettik. E, ne yaptık? üç x'ten fazla karla e, ben şu an mesela üç x yaptım ya. üçte birini sat, bıraktım. üçte ikisini satıp yeni bir coin aldım. Major coinlerden bir tanesini. E, işte bir de Mubi aldık. Mubi'yi de arkadaşlar yirmilerden aldık. Şu an kırk dördü gördü. Yani iki katından fazla yaptı. Ve bunlar bir iki hafta içerisinde oldu. E, gerçekten çok inanılmaz güzel karlar yaptık. Grupta birkaç tane daha gem aldık. Bunlardan bir tanesi de BPRIVA. BPRIVA'da arkadaşlar daha öncelerden beni takip edenler bilir, eskilerden. Çok güzel kar etmiştik. İşte seksen sentten bir dolardan alıp iki iki buçuktan falan satmıştık zamanında. Şimdi BPRIVA'da da güzel gelişmeler var. Bu videoda da BPRIVA'yı anlatacağım size. Neden aldığımı, ne beklediğimi falan anlatacağım. Arkadaşlar BPRIVA bir Web üç projesi. Hani Biconomy gibi düşünebilirsiniz kıyaslayacak olursanız. Uzun yıllardır piyasada, yani gerçekten bir Web üç projesi dediğim gibi. Şimdi BPRIVA'nın arkadaşlar güzel bir iki olayı var, yani benim ilgimi çeken. Şimdi size onlardan bahsedeceğim. Öncelikle bu bir gizlilik projesi, yani gizlilik üzerine kurulmuş bir Web üç projesi. Burada her şeyi bir gizlilik içerisinde yapabiliyorsunuz. Priva ile neler yapabiliyorsunuz? Size onlardan bahsedeyim. Priva ile domain alabiliyorsunuz bir. Aynı zamanda N F T domaini falan alabiliyorsunuz ve Priva Wallet var arkadaşlar. Priva Wallet da çok kullanışlı, güzel bir wallet. Ee, Web üç Wallet'lar biliyorsunuz ki son dönemlerde bir hype yaptı. Çünkü bütün borsalar Web üç Wallet'lar çıkarmaya başladı. Web üç Wallet'lar gerçekten, e, iyi hype'li yani. Aynı zamanda Priva Hosting de var ve Priva Browser var. E, bu browser'lar falan hepsi böyle gizlilik içerisinde çalışıyor. Yani gizlilik, e, Web üçte ve merkeziyetsiz borsada çok önemli. Zaten bundan bahsediyorum. E, gizlilik projelerinden birkaç tane daha vardı. Rose mesela çok önemli olanlardan. E, Priva'da gizlilik üzerine kurulmuş bir Web üç projesi. Priva'nın güzel olan kısmı şu arkadaşlar. Bir kere e, CertiK tarafından güvenlik onayı alınmış, e, kodları.
Aynı zamanda tokenlarının birçoğu kitle. Bak, vesting yok, kapital yok. Yani bu ne demek oluyor? Bizim üzerimize mal boşaltacak kimse yok demek oluyor. Ucuzdan coinleri almış kimse yok demek oluyor. Bu gem projelerde çok önemli metriklerden bir tanesi. İşte Yahoo'da, Bloomberg'de falan birçok haberi de yayınlandı e, Priva Network'un. Aynı zamanda roadmap'i de güncellediler. Yeni bir roadmap geldi arkadaşlar. İşte yakında Priva Wallet, bak burada görüyorsunuz. Samsung'da var. Yakında App Store'da geliyor. App Store'a geldiği zaman ben kullanırım. Çünkü ben Apple kullanıcısıyım. E, App Store'da bunu kullanırım. Aynı zamanda browser'da aktif olacak. Marketing'e ve exchange listinglere başlayacaklar. Bu projenin market cap'i çok düşük. Hatta size açayım şimdi. Bak aynı zamanda şu var. E, dediğim gibi total supply on milyon adet var. Kitli olanı altı nokta sekiz milyon tane. üç nokta ikisi dolaşımda. Bu kitli olan tokenları da buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. E, bakın burada işte kilit tarihi, milit tarihi hepsi yazıyor. E, beş yüz bin Priva, iki yüz doksan bin Priva, bunların hepsi kilitlenmiş iki bin yirmi sekize kadar. Bak hepsi iki bin yirmi sekize kadar kilitlenmiş. Hani bu şöyle bir şey. Hani kimseye güvenmek zorunda kalmıyorsunuz. Burada kilitlediğiniz zaman o tarihe kadar coinler açılmıyor. Dolayısıyla bizim burada kafamıza mal boşaltacak, önden alan, ucuzdan alan kimse yok. Arkadaşlar BPRIVA şu an yetmiş dört cent. Market cap'i de çok düşük. Market cap'i şu an hemen hesaplayalım. Buradaki gösteren bu market cap yanlış. E, dolaşımda üç nokta iki milyon tane var. üç milyon iki yüz bin çarpı sıfır nokta yetmiş dört. Market cap'i iki milyon. iki milyon, iki nokta üç milyon market cap var arkadaşlar. Şuradan ufak alımlar gelse coin yürüyecek. Yürümeye müsait. Yani gerçekten güzel bir kar elde ettirebilir BPRIVA. Bunu da işte Telegram grubunda biz al, alım yaptık. Aldığımız fiyatlarda, yani çıkmadı zaten. E, yetmişten aldık. Şu an yetmiş dört. E, bu seviyelerde biz bunu aldık. Onun dışında e, dediğim gibi BPRIVA ben eskiden de alıp kar ettiğim için sevdiğim bir coin. Ve borsa listelemeleriyle birlikte şu an sadece M E X C'de var. Borsa listelemeleriyle birlikte güzel işler yapabilir diye düşünüyorum BPRIVA hakkında. E, BPRIVA'nın komünitesi de çok sağlam. Hatta geçenlerde bir yarışma olmuştu M X C Global'de listeleme sürecinde. Yarışmada bile direkt Priva birinci olmuştu. Ki o zaman rakibi de güzel komünitesi olan coinler vardı. Ama Priva gerçekten birinci olup M X C'de listelenmişti. Yani komünitesi de sağlam arkasında. E, siz de sorularınız varsa e, ben zaten Priva'nın Telegram linkini falan aşağı bırakırım. Girip orada sorularınızı sorabilirsiniz. Aynı zamanda kendi grubumuzun da linkini bırakacağım. Sadece beş yüz kişi alıyoruz. E, o yüzden ilk video izleyenler direkt gruba gelirse sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi grupta güzel karlar yapıyoruz. Umarım bir sonraki karımız BPRIVA olur. E, Alex'ten yaptık, Umubi'den yaptık. Sırada umarım BPRIVA vardır. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.